Dört büyüklerden Fenerbahçe ve Trabzon'da arka arkaya maç yaptık. Ligin dokuzuncu ve onuncu on birinci haftasında iki takıma da mağlup olduk. Kendi sahamızda henüz bir galibiyete tanışamadık. İnşallah Kasımpaşa maçında galibiyete tanışacağız. Ee, kısaca Kasımpaşa maçı ile ilgili görüşlerini alırsak.
Tabii bu kaybettiğim büyük takımlara karşı kaybettiğimiz maçlarda bence kötü oynamadık yani. İşte hani hep istediğimiz gibi gitti maçlar ama çok şanssız goller yedik. İşte Trabzon maçında en son çok erken goller yememize rağmen maçı çevirmek için şans yakaladık ama olmadı. Tabii şimdi önümüzdeki Kasımpaşa maçına bakacağız. İçeride dediğiniz gibi galibiyet alamadık daha. Kasımpaşa'yı yenmek için elimizden geleni yapacağız. Çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Arkadaşlık çok iyi. Her şey çok iyi takımda. Bir tek işte dediğimiz sonuçlar. Sonuçları almamız gerekiyor. İnşallah bu hafta içerideki o, o yenil, yenilme şeyine de son verip galip gelmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Gel buraya bir dakika. Ben de var abi senin çok güzel fotoğrafın. Hatta sen bana dedin beni niye çekiyorsun dedin ya.